Toprağa döneceğiz. E, kooperatiflerin sayısı artacak. E, ve top, zaten hükümet de bunun farkında. O yüzden sıfır projeleri finanse etmek istiyor. Çünkü yok yani. İkinci ele yaparsanız e, fiyatları daha da patlatırsınız. E şimdi arz yok. Arzın olmadığı yerde ilave talep yaratırsanız fiyatları daha da yukarıya çekersiniz. Konut fiyatlarındaki artış ülke ortalamasının daha da üstünde. Ama bunun tek çözüm yolu yabancıya konut satışını kısıtlamak değil ki. Kısıtladık ama yabancılar Türkiye'den konut kiralamaya devam ediyor.
İstanbul'da ipin ucu kaçtı diyebilir miyiz bu konuda?
Allah korusun Türkiye'nin bütün ağırlığını İstanbul'a koymak da yarın bir gün bir milli güvenlik sorunu haline de gelebilir. Olaylara biraz daha geniş stratejik bir çerçeveden de bakmak lazım.
Peki, topraktan, eee, siz daha önce biz yayın yaptığımızda Türkiye'de şey demiştiniz, tekrar doksan inşaatta doksanlara geri dönülüyor, tekrar topraktan, eee, şeyler gelecek diye. Hakikaten oraya geldik sanırım bu projelerle.
Bu projelerle geldik ama hayatın akışı da bizi oraya getirdi. Yani bugün gidin e, birçok müteahhit inşaatı yaparken satıyor şu anda.
Hı hı.
O kadar e, yetersiz arz var ki bir dönem şeydi, konut bitiyordu. İnsanlar bitmiş konutları geziyorlar, geziyorlar, geziyorlar. İşte acaba onu mu alsam, bunu mu alsam diyorlar. Şimdi proje geziyorlar. İnşaatı devam ediyor. Orada üç katı çıkmış. Hemen müteahhiti buluyorlar. Satıyor musun abi? Satılık daire var mı diye. E çünkü yeterli şey yok. Toprağa döneceğiz. E, kooperatiflerin sayısı artacak. E, ve top, zaten hükümet de bunun farkında. O yüzden sıfır projeleri finanse etmek istiyor. Çünkü yok yani. Yok.
Hımm.
Sıfırdan yeniden konut üretmek lazım.
Peki, eee, yeniden konut üretmek lazım derken tüm Türkiye'den bahsediyorsunuz ama sadece İstanbul için konuşmuyoruz.
Tabii. Doğru. Tabii ki.
Eee, şey diyen var, ikinci el konutlara kredileri açsınlar, tapuda bir ay sıra bulamazsınız diyen var hakikaten. İkinci ellere niye bunu yapmıyorlar?
İkinci ele yaparsanız e, fiyatları daha da patlatırsınız. Ve şimdi ikinci ele yaptınız.
He.
İkinci elde bakın şöyle bir şey var. Arzı esnek olmayan herhangi bir ürüne talebi yükseltirseniz sadece fiyatlar artar. Ve o tek başına şu anlama gelir. Satıcılara, mülk sahiplerine servet transferi yapmış olursunuz. Hangi koşullarda?
Hımm.
Yeterli konut arzının olmadığı piyasalarda.
Ama Türkiye'de hani konut arzı esnek, yeterli konut arzı da var olsaydı ikinci el için de böyle bir proje, şey kampanya yapılabilirdi. Biz ikinci ele dahil bir kampanya yaptık ve <laughs> fiyatları patlattık hatırlarsınız. Şimdi patlatmak istemiyoruz. Bunu ne yapacağız? Var olan konutlara yönelik talebi artırmak değil amacımız, yeni konut üretilmesini teşvik etmek. Piyasaya yeni konut çıkmasını sağlamak. Yani bu da nedir? Arz taraflı ekonomi. Arzı, konut arzını artıracak bir kredi mekanizması kurmak. O nedenle ikinci ellere kredi verilmiyor. Ama böyle bir söylenti de çıktı. Ee, bilemiyorum, değerlendiremiyorum. Mantıklı bulmuyorum. İkinci ele şu açıdan e, kredi kullandırılmasını şu aşamada.
İstanbul'da eski kooperatif işleri yine başladı. İnşaat bitene kadar mala zam yapılırsa taksit sayısı da artıyor.
Bravo. Bunu söylemek istiyorduk zaten o zaman siz de program yaptığınızda.
Evet. Doğru. Müteahhit inşası inşaatı yaparken satmıyor. Genelde enflasyondan dolayı bittiği zaman daha kârlı olduğu için bitince satılacak diyor.
Orada bir stratejileri vardır müteahhitlerin.
Bilmiyorum.
İnşaat başlarken e, bir kısmını satarlar, bir kısmını ilerlerken satarlar, bir kısmını da inşaatın bitmesine bırakırlar. Yani hepsini bir anda satmaz bu enflasyon dolayısıyla. O bir hesap meselesidir. E, mümkün olan en az sermaye ile en çok hasılatı sağlayacak karma neyse, hangi aşamalarda satmaysa rasyonel bir birey olarak müteahhit de onu tercih edecektir.
Eee, bu projede projeden yabancılar yararlanamıyor, değil mi?
Evet, yararlanamaz.
Okay. Yani expat'lar da yararlanamazlar.
Tabii. T C vatandaşı lazım.
Tamam, tamamen
E, Türkiye'deki vergi verenlerin parasıyla finanse ettiğimize göre yine T C vatandaşlarının yararlanması gerekiyor.
Eee Şimdi demiş ki, eee, şu yabancı mülteci sorunu olmasın, yabancıya ev satılmasın, bakın nasıl düşüyor fiyatlar. on bin T L gelirim var, benim ev almaya hakkım yok mu?
Hakkı var tabii. Yani şöyle, burada asıl olan arkadaşımızın evler pahalı diyoruz ya, aslında gelirlerimiz düşük. Yani bu gelir düzeyini yükseltmemiz gerekiyor. E bir dönem ama Türkiye bunu yapabiliyordu. Demek ki bizim konut üretme mekanizmamızda bir e, sıkıntı var.
Hocam nüfusumuz fazla mı artıyor? <chuckles>
Doğru. Doğru.
Peki siz bu yabancıya satışın sınırlandırılması veya s sınırlandırılması gerekir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bu projeden bağımsız olarak.
Evet. Bence sınırlandırılmalı. Yani neden?
Hı hı.
Şöyle. Biz bu yabancıya satışı ne zaman açtık? iki bin on yedi, iki bin on sekizde. Niye açtık? Çünkü o sırada elimizde çok konut vardı.
Hı hı.
E bu konutları dedik nasıl eriteceğiz? Bari yanına bir de şekerleme koyalım. Tatlandırıcı vatandaşlık. bir milyon dolar da o zamana kadar. iki yüz elli bin dolara düşürdük. Böylece yabancılar gelmeye başladı. Yıllık elli altmış bin yabancıya konut şey yapıyoruz, satıyoruz. E şimdi arz yok. Arzın olmadığı yerde ilave talep yaratırsanız fiyatları daha da yukarıya çekersiniz. Zaten Türkiye'de konut fiyatlarının en çok arttığı iki il var. Yani en çok artan iki tanesi İstanbul ve Antalya.
Evet, biri Ruslar.
Yabancı en çok, yabancıya en çok konut satılan yerlerde bu iki il. Yani bu işi şöyle miydi böyle miydi demeye gerek yok. Yani her şey kabak gibi ortada. Yabancının e, baskın olduğu piyasalarda konut fiyatlarındaki artış ülke ortalamasının daha da üstünde. Ama bunun tek çözüm yolu yabancıya konut satışını kısıtlamak değil ki. Yabancıya konut satışını kısıtladık ama yabancılar Türkiye'den konut kiralamaya devam ediyor. Yabancılara Türkiye'ye gel gel yapıyoruz. Gel kardeşim otur sana ikamet verelim. Yani Türkiye'nin her türlü nüfusunu artırmaya yönelik politikalar nihayetinde bir barınma sıkıntısına yol açacak. Çünkü bu gelen adam da ev satın alamıyorsa ev kiralamaya çalışacak. Şimdi Antalya'nın durumu ortada. Antalya'da kiralar dört katına çıkmış son bir yılda. E niye kiralar?
İstanbul'da da.
E çünkü Ruslar sıcak denizlere inmek için Antalya'ya, Mersin'e gelmişler. E fiyatları ama satın aldıkları, evet en çok konut onlar satın alıyor ama en çok konutu da onlar kiralıyor. Dolayısıyla buradaki mesele sadece satışı sınırlamak değil, e, nüfusu da kontrol etmek gerekiyor. Yani talebi kontrol edebilmek için yabancı nüfusunu kontrol etmek gerekiyor.
İstanbul'da ipin ucu kaçtı diyebilir miyiz bu konuda?
Hangi konuda? Yabancılar için mi?
Evet, evet, yabancılar için, yani yabancıya konut satışı meselesi, nüfusu kontrol etme meselesi İstanbul'da bu bu bunun ipin ucu kaçmış gibi gözüküyor ama siz emlak açısından daha iyi bilirsiniz.
Yani ipin ucu kaçtı diyemeyiz. Yani o, o tabiri nasıl kullanırız onu bilmiyorum ama İstanbul'un çok aşırı bir nüfus yoğunluğuna ulaştığını söyleyebiliriz. Ve bunun üzerine zaten politikalar devam ediyor. Yani çok büyük kamu yatırımları, işte dev havaalanları, köprüler, tüneller, işte efendim üçüncü köprüler, hızlı trenler, şunlar bunlar.
E, bir şekilde İstanbul'daki nüfus yoğunluğunu artırmaya, İstanbul'daki kentsel arazi rantını büyütmeye yönelik politikalar. E, bunun da bir sınırı olmalı. Çünkü bu nihayetinde bir noktadan itibaren de bir güvenlik meselesi de. Yani Türkiye'nin bütün hayatiyetini İstanbul'a gelip düğümlemek, Allah korusun yarın bir deprem felaketinde veya işte Ukrayna-Rusya savaşında gördük. Kırım Yarımadası'na bağlayan bir köprünün bir şeridi bir saldırı dolayısıyla trafiğe kapandı ve dengeler alt üst oldu. Allah korusun Türkiye'nin bütün ağırlığını İstanbul'a koymak da yarın bir gün bir milli güvenlik sorunu haline de gelebilir. Olaylara biraz daha geniş stratejik bir çerçeveden de bakmak lazım.
Peki bu yabancıya sınırlama getirilmesi meselesi çok çok soruluyor ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu nasıl yapılabilir bu andan sonra mesela bu şeyden sonra?
Şu anda değil ama seçimlere bir ay kala yapılabilir.
Mesela?
Mesela şöyle bir ay sonra denilir ki yabancıya konut satmak ikinci bir karara kadar yasaklanmıştır denilebilir. Ya da artık dört yüz bin dolar değil de bir milyon dolar denilebilir yabancıya satış. Niye? E çünkü seçimlere yaklaşana kadar içeriye döviz girişine ihtiyaç var. Dolayısıyla yabancıya konut satarak zaten geçtiğimiz yılın mesela sabit sermaye yatırımlarının yüzde doksanı gayrimenkul yatırımlarından oluşuyor.
Hımm.
Yani foreign direct investment dediğimiz dışarıdan gelen doğrudan yabancı yatırımlar. Ee, biz aslında şöyle olmayan konutumuzu ihraç ediyoruz. Yani nasıl diyelim? Mesela Türkiye'nin buğday üretimi kendine yetmese ne yapılır? Mesela dışarıya buğday ihraç etmek yasaklanır. Ekmek yiyebilmemiz. Şimdi bizim konutumuz kendimize yetmiyor ama kendimize yetmeyen konutu ihraç ediyoruz gibi düşünün yabancılara satmakla. Ee, o nedenle de fakat e, içeriye de döviz girişi lazım. E, bunu seçimlerden önce bir ay kala şey diyebilirler. Yabancıya bir milyon dolara çıkardık ya da yasakladık, durdurduk gibi. O zaman psikolojik etkisi olur. Bu konudan şikayetçi olan arkadaşlar, aa hükümet bu konuda bir adım atıyor deyip e, pozitif duygulara kapılabilirler yani.
En basitinden beri yabancıya sadece lüks konut, eee, satılsaydı daha normal konutlar bu fiyata gelmezdi herhâlde.
Niyet de öyleydi aslında. Yani işin kurgusu. Bakın bunun arkasında şöyle bir şey vardı. İstanbul'a yapılan bütün yatırımlar İstanbul'u bölgesel bir finans merkezi yapma ihtirasından, arzusundan, isteğinden, temennisinden kaynaklanıyordu. Bunun için de işte biliyorsunuz finans merkezi vesaire var. Ve şöyle denildi. Biz büyük bir havaalanı, her türlü ulaşım imkanlarıyla bölgesinde bir finans merkezi yaratacağız. E, bu finans merkezinde sadece Ahmet Mehmet çalışmayacak ki yani.
Bunun İngiliz'i, Fransızı, Arabı, İranlısı neyse bunlar da çalışacak. O zaman expat denilen insanlar İstanbul'a gelecek. E öyleyse bu adamların, bu kadınların e, oturabilecekleri, kendi ülkelerindeki yüksek standartları, yani senede milyon dolar kazanan insanlardan bahsediyoruz.
Bahsediyoruz. Hı hı.
O yüksek standartları sağlayacak konutlara ihtiyaçları var. Çocuklarının gideceği okullara ihtiyaç var. Ana ülkeleriyle e, irtibat kurabilecekleri havaalanlarına, havaalanına kolayca ulaşabilecekleri istasyonlara ihtiyacı var. E, o zaman biz bunu şurada gerçekleştireceğiz. İşte Anadolu yakasındaki birçok proje aslında bunu hedefliyordu. Ama ne oldu? Gerçekleşemedi işte iki bin on sekizdeki o papaz Brunson krizi bütün dengeleri değiştirdi.
Kur krizi.
Öyle olunca biz aslında yüksek gelir düzeyli ekspatlara satmak üzere yaptığımız konutlar elimizde kaldı arz fazlası olarak. Ne yapalım dedik? O zaman bunun yanında bir vatandaşlık şekeri koyalım. Ee, ex e, finans profesyoneli değil de başka şeylerin profesyoneli olan yabancılara bunları e, satalım
Kim olursan ol gel projesine döndük. <chuckles>
gibi. Evet, yani baza baza her ançe hesti baza, yani e, satbar tövbe şikesti baza, yani bin kere tövbeni bozmuş olsan da gel diyerek e, aslında e, ülkemizin daha doğusundaki ülkeleri hedefleyen, oradaki baskıcı rejimlerden e, servetini kaçırmak isteyen e, insanlara kısmen kapımızı da açmış olduk.
Kaçan.
Daha e, kısmen rahat yaşamak isteyen. E, onun için bir milyon dolardan iki yüz elli bin dolara indirdik. E, fakat o zaman elimizde dediğimiz gibi bir arz fazlası vardı. E, ve fiyatlar da iki bin on dokuza kadar, bakın iki bin on dokuzun sonuna kadar da hiç de öyle e, artış da göstermedi açıkçası enflasyon.
Yo, ben size katılıyorum. Hatta iki bin yirmi sonuna kadar veya iki bin yirmi bir başına kadar fiyatlar öyle çok değildi.
Evet, yani e, azaldı diyorum hatta, düştü yani iki bin on dokuzun reel olarak enflasyonun gerisinde kaldı.
Tabii, tabii, aynen. Ya, ben bizzat biliyorum, hatırlıyorum, takip ettim.
Şimdi bu o zaman için doğru bir proje mi? Evet. Yani şöyle düşünün. Türkiye'nin buğday üretimi çok fazla. Ne yaparsınız? İhraç etmeye çalışırsınız. Yani onu çürütecek haliniz yok.
Tabii.
O zaman bizim konut üretimimiz de fazlaydı. Onu da satmak istedik. Fakat öyle bir noktaya geldik ki şimdi konut üretimimiz kendimize yetmiyor. Öyleyse burada yabancıya konut satılmalı mı, satılmamalı mı'nın cevabı elimizde fazla konut varsa satılmalı, Konutumuz yeterli değilse satılmamalı.
Çok haklısınız. Çok haklı
Yani bu konjonktür bu. Ama tabii ki ülkenin nüfus politikaları yabancıya konut satıp satmamaktan daha farklı bir şeydir. Yani siz nasıl bir e, nüfus yapısı, dengesi oluşturmak istiyorsunuz? Bunlar da önemli. Yani gelecekte belki çok farklı şeyleri konuşacağız. Yani bugün Almanya dünyanın her tarafından yetişmiş belli bir meslek sahibi insanları kendisine çekmeye çalışıyor. İngiltere çok özel vizelerle bilişim sektöründeki profesyonel, kendisini kanıtlamış özel yetenekleri kendi ülkesine çekmeye çalışıyor. Yarın bir gün Türkiye'de belki bu tür iş gücü noksanını e, kendi ülkesine çekmeye çalışacak. Örneğin Japonya, bakın özel göçmen politikalarına başladı ki dünyanın hiç göçmen kabul etmeyen ülkesi. E, balıkçı ve otel housekeeping gibi iş yapan insanları kabul ediyor.
Hımm.
Çünkü ülkesinde o konuda bir iş gücü açığı söz konusu imiş. Dolayısıyla gelecekte de biz ülkenin gerektirdiği iş gücü açıklarına göre yeni göç ve nüfus politikalarını düzenleyebiliriz. Ha, bunu
Hocam onu zaten yapıyoruz Suriyelilerle. <chuckles> Biz nitelik sevmiyoruz, daha alt kademe seviyoruz.
Ya o çok farklı bir şey. Ee, Suriyeliler, yani o bir insani dram bir taraftan da.
Tabii, tabii. Dram tabii ki, o yüzden söylüyorum aynı zamanda.
Yani burada açıkçası şu da var, hani yabancı karşıtlığı, düşmanlığı gibi bir şey yapıyor olmak durumuna da düşmek istemeyiz.
Dram.
Çünkü mültecilik öyle herkesin kendi arzusuyla, Allah herkesten korusun, kimseyi yerinden yurdundan etmesin ama bir iç savaş neticesinde ülkesini terk etmek zorunda kalan insanlar olarak görüyorum.
Evet ama bu insanları köle gibi çalıştırıyorlar şu anda, onu demek istiyorum.
Misafirdirler. Evet, misafirdirler. E, misafirlik hukuku çerçevesinde hani e, en etkin ama ben şuna da katılırım. Yani e, Suriye'den gelen insanlar arasında yeterli, yetenekli, bu topluma artı değer katan insanları da kazanmak gerektiğini de düşünürüm. E, Türkiye toplumunda. Humusçuları falan süper. Yani onları bir yere kaçmasına müsaade etmemek lazım. Tatlıcıları falan.